Kendimi geliştiriyorum. Gün 6. Sabah kalktım, elimi yüzümü yıkadım ve ardından saçlarımın dökülmemesi için bakım yapmaya geçtim. Bakımı yaptıktan 3 saat sonra saçımı yıkayacağım. 3 saat neden bekliyorum? Çünkü saçımın iyice eğmesini istiyorum. Bayağıdır yapıyorum ve cidden saçlarım canlandı. Saçlarımdan sonra ders çalışmaya geçiyorum. Yaklaşık 20 dakika boyunca 20 paragraf sorusu çözüyorum. Netlerim birkaç gündür aynı, sadece süre değişiyor. Bunlar netlerim. Sonra anlatım niteliklerini tekrar ediyorum. Ardından 3 saatim de olduğu için duşa giriyorum ve duştan çıktığım halim. Anlatım nitelikleri tekrarından sonra soru çözecektim ama maalesef çözemiyorum çünkü Ceza'nın konserine gidecekmişiz. Ben de 2 dakika yüzüme bakım yapıyorum burada. Krem sürüyorum. Bakım önemli. Bu arada kombinim. Ardından yola çıkıyoruz. Bir otoparka geçiş yapıyoruz. Ardından biraz yürüyüş ve karşımıza başka birinin konseri çıkıyor. Bunun ardından Ceza'nın konserine geçiş yapıyoruz. Maalesef çok kalabalık olduğu için iyi çekim yapamıyorum ve kardeşimi üstüme alıyorum. O da biraz bulanık çekiyor.
Varmış, gün doğmuş, bir bir döktüm yaprakları. Kendim saydım baktım zaten birden daha çok eksik var.
Sonra evin yolunu tutuyoruz. Eve geldiğim gibi derse başlıyorum. Saat 12.30'da ama dersimi erteleyemem. Yarım kalmış. Anlatım niteliklerinin 15 sorusunu çözüyorum ve ardından 11 dakika anlatım teknikleri çalışıyorum. Netlerim hiç iyi değil. Bu netlerden sonra uykum geliyor. Ben de en son olarak yüz hareketlerini yapıyorum. Sabah 7'de kalkacağım için bugünü böyle bitiriyorum.